Günaydın arkadaşlar. Evet, neredeyiz? Carsiva'nın içerisindeyiz. Gerçekten çok güzel bir karavan. Bunun videosunu da biraz önce atmıştım. Fakat şimdi bizim Şener Bey'e, Carsiva'nın sahibi arkadaşımız Şener Bey'e sormak istediğim bir soru var. Hepiniz çok merak ediyorsunuz. Özellikle büyük ebatlı karavanlar, semi entegreler ve alkovenlerdeki fiyat farklılığı neden? Neden böyle yükselişler, düşüşler var? Neden hep 5 milyon ya da 2.750 bu fiyat aralıkları niye böyle oluyor? Bu konuda herkes çok merak ediyor. Yani fiyatlar konusunda bilgi almak istiyoruz efendim.
Fiyatlar konusunda en önemli detay aracınız. Aracınızın fiyatı bunda çok önemli oluyor. Yani mesela sıfır bir araçla yapmak istiyorsanız burada ÖTV etkisi karavanın fiyatında büyük etki yaratıyor. Ama normal kabul edilebilir düşük kilometreli bir araçla, 5 yaşını doldurmuş bir araçla yapacağınız karavanın maliyetleri çok da abartı değil. Yani şöyle, gene tabii ki insanlara pahalı gelebilir ama büyük bu tarz bir aracın sahibi olmak için işte 800 bin liraya 900 bin liraya bir araba alıp üzerine 1,5 milyon liraya böyle bir karavan sahibi olabilirsiniz. Çok donanım detaya girerseniz 1.800 olur standart modellerimizde. Bu da semi entegreleri, yani size maliyeti 2.600, 2.700, 2.800'e böyle bir araba almış olabilirsiniz. Ama 4 milyonlar, 5 milyonlar birazcık uç noktalar. Daha doğrusu 5 milyonluk karavan var mı? Çok abartı enerji sistemi kullanmışsınızdır. 500 milyar. İşte ne bileyim 100 litre 60 litrelik dolaba 100 milyar para vermişsinizdir. 10 bin liraya çözeceğiniz klimaya 80 bin lira klima almışsınızdır. Uçar o zaman.
Evet.
Ama ve lakin işinizi görecek şu dörtlü ocak. Kaç para? 5 bin lira. Hadi çok daha iyisini aldık. 10 bin lira. Gidiyorsunuz iki gözlü bilmem ithal şumal diye ocak alıyorsunuz. Veriyorsunuz 500 lira. Bir tane fırın takıyorsunuz. Şimdi taktık mesela biz. O kadar da güzel ki. 500 liraya alıyorduk ya.
Airfryer değil mi bu?
Hem airfryer hem fırın mesela.
Evet.
Kaç para? İnternette bulduk bunu. Çok da güzelmiş. Denedik, test ettik. 6000 liraya. Ama işimizi gördü. Ama 60 bin liraya da fırın koyabilirdik oraya. Yani bazen de abartmamak lazım.
Yani aldığınız, kullandığınız malzemelere göre fiyatlar artıyor.
Evet.
Bunun başında araba da var zaten.
Aynı. Tabii araba da var. Arabayı da makul bir araba aldığınız zaman bu şu şartlarda çok mükemmel bir semi entegre arabaya 2.800, 2.900, maksimum 3 milyon liraya mal edebilirsiniz.
Peki şöyle nokta...
Öyle 5 milyon, 6 milyon vermek birazcıkın sıfır araba, ÖTV, devasa arabalar, büyük arabalar, iç dizaynları mükemmel olan falan.
Evet, çok büyük arabalar.
Onlar yani.
Peki son sorumu şöyle soracağım. Siz Carsiva olarak şu an elinizde zaten sürekli arabanız var.
Var.
En düşük modeliniz kaç lira? En yüksek modeliniz kaç lira şu an?
Yani biz araç tarafını araçla birlikte desek 2700 lira en düşük maliyet edebileceğiniz bizde.
Hı hı.
Şöyle bir aracı mesela.
Evet.
2800 liraya mal edersiniz. En yüksek aracımız da tabii 4x4'leri falan, onları saymıyorum. 8-9 milyonu da araba var bizde.
Hı hı.
Ama 5 milyon bandında çok mükemmel arabalarda sahip olabiliyorsunuz sıfır.
Evet. Evet, biz çok teşekkür ediyoruz Şener Bey. Umarım takipçilerimiz bu konuda bilgilenmişlerdir. Bu fiyat konusu gerçekten herkesin kafasında bir soru işareti oldu.
Evet. Evet.
Güzel üretimlerinize devam edin lütfen.
İnşallah.
Gerçekten iyi iş çıkarıyorsunuz.
Sağ olun.
Teşekkür ettim.